Bugünkü rotamız bayağı tırmanışlı, bayağı hareketli bir rota olacağı benziyor. Sabah Çanakkale'den çıktıktan sonra hafif bir yağmur var. Öyle damla damla. Sürüşü pek engelleyecek gibi değil. Bakalım gün içinde neler yaşayacağız.
Evet, bugün değişik ve yeni bir rotadan gideceğiz. Umurbey üzerinden, Hacıgelen'den, Kaz Dağları'nın bir bölümü dağların üzerinden aşarak Serçeler üzerinden Çanakkale'ye dönüş yapacağız. Doğası bol, tırmanışı bol, her şeyle çok güzel bir rota. Eminim seyrettikten sonra büyük keyif alırsınız. Teşekkür ediyorum. İyi pedallamalar arkadaşlar.
Bu haftaki rotamız köy yollarından. Çanakkale'nin en yüksekteki köylerinden birkaç tanesini ziyaret edeceğiz. Şaduman geçen hafta geçirdiği ufak kazadan dolayı bu hafta bizimle pedallayamıyor. Ona izin verdik. Biz 4 kişi çıktık. Başladık turlamaya. Öyle ufak bir detay var. Direkt UFO'lar.
Bugün harika bir çıkış bekliyor bizi. Böyle doğa severler bizi iyi izleyin. Liderimiz bizim için bugün sürpriz yaptı. Tırmanış çokluğunu tahmin ediyorum bugün toplamda 809 metreyi bulacağız.
Ha.
Çekilsene kardeş ya. Devam devam abi, ne dur ya. Ne diyorsun sen ya?
Evet. Evet. Görüyoruz.
O karşıda mı istiyorsun? Bir bak diyor. Ha, sorun o.
Hacıgelen köyünden çıktık. İstikametimiz Üçpınar. Köy yollarından bahar arasında turumuz devam ediyor. Çanakkale ve çevresi son yıllarda madencilik kadar rüzgar enerjisi şirketleri tarafından da ablukaya alındı. Gördüğünüz tüm yüksek noktalarda ormanlar büyük ölçüde tahrip edilip yerlerine rüzgar türbinleri kuruluyor ve tekrar yeşillendirilmiyor. Bunun Çanakkale doğasına verdiği tahribat tartışılmaz. Temiz enerji diye sunulan rüzgar enerjisi ne yazık ki doğamızı katletmeye başladı.
Pardon birader, müsaade var mı? Buradan mı geçiyorsun? Üçpınar. Çamyayla Köyü. Çanakkale'nin yüksek köylerinden biri. Bayağı çıktık. Evet, burada da bir küçük molamız var. Duruyormuşuz. Yokuş aşağı inerken yokuşta dönüyor. Bir de elini falan. Kaç günlük şu? Ayı var mı? Bir ay oldu mu? Evet.
Sen gel.
İşte şey oturduk burada.
Soldan geliyor.
Çanakkale 33 kilometreymiş buradan. Ama hangi yoldan bilmiyoruz.
Şimdi kameradan çok belli olacak mı bilmiyorum ama dolu başladı. Zaten kasklarımız var. Dolu parçaları kaska çarpıyor. Görüyor muyuz? Evet, Kirazlı Köyü'ne geldik. Çanakkale Çan yoluna bağlanıyoruz. Evet. Zaten kuleleri doldurayım. Karanlıkta belli olacak mı bilmiyorum ama Çanakkale tabelasını görün diye kayda girdim. Çanakkale'ye girdik.